Ne konuşacağım ha? Lan he?
İstanbulluya sormuşlar la nedir diye, müzik notası demiş. Ankaralıya sormuşlar la nedir diye, yaşam tarzı koçum demiş.
Fark eder mi duruşumuz, yetmez mi Yeşilyurtlu oluşumuz? <laughs> Ayrıca semtimizde havalimanı yok ama pilotumuz çok birader. <laughs> İğrençleştim, kapatıyorum.
Üçten ikiye sallarım. Yarım debriyaj yanlarım. Baktım atar yapıyorsun. Selektör çakar tokatlarım.
Geçen lavuğun biri geldi. Dedi abi burada kanallar hızlıymış. Bana da bir pay düşer yani biz de bir duman alalım moruk hesabı. Dedim kardeşim senin daha yaşın kaç başın? Dedi 18 birader hayırdır. Dedim ki hayırın yolu bayırdır kardeş. Dedim kafayı gömdüm lavuğa uzattı.
Alo kardeşim. Ha dikmene mi çıkayım? Tamam hemen hazırlanıyorum.
Kardeş Serkan abilerin motoru ben alıyorum. Geliyorum tamam, siz iniyorsunuz mu? He tamam hadi.
Fark ederse terk eder abi. Sen tut evinin önünü Tofaş'ı sıfır çiz. O gitsin elin Mercedes'ine kaptırsın gönlünü. Neyse bizim de şuraya tam kalbimize gömmek yakışır. Vututututu.
Sessiz ve derinden yaşa. Burası Bayrampaşa.
Sevme kızım beni sevme, esrar ve duman kokarım. Bilmesek de sosyete çocukları gibi parlak taşlar üstünde dans etmeyi, elbet biliriz biz de kızım Allah'ına kadar sevmeyi. Haydi krolar patlayın, sabaha kadar dancı Allah'ına kadar eğlence.
Pantolonum mavi, patlıyorum polis abi. Hadi bakalım. Zıptı çıktı, zıptı çıktı.
Kalabalıkta yapılan hatanın
Kuytuda affı olmaz keke.
Kafasına kafasına.
Özellikle Ankara'daysanız Ankara bebesiyiz, her türlü çarpışırız ulan sözünü sık sık duyabilirsiniz. Özellikle Sincan'da falansanız.
Hayırdır oğlum? Yürek mi yedin?
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım soy...
Adım...
Benim adım Bomba, soyadım benim ulan.
Hepiniz hızlısınız ama yokuş aşağı uyandırayım.
Abi bir semt çocuğu sözleri söyler misin?
Annenizin gün çırparak büyüttüğü kızlardınız. Ne ara kırbaçla fantazi yapar oldunuz?
İstanbul'un boğazında değil, Çorum'un ayazında sevdik.
Haçan sen ya yağlı yedin dilin gayay ya da mermi denizde koşaysın. Bilemedim yani hangisi?
Sen sensen yoksa fotokopi sen. Sen sensen yoksa yan sanayi sen. Buraya mı?
Lan oğlum sen hayırdır? Ne hayırdır ya abi, Allah Allah. Allah Allah da kulları yavşak göt.
Oğlum ben zoni böcektir zoni. Hani bilirsen برا gerek yok yani hani ne bileyim hani rahat ol yani ha.
Şşt, yakışıklı gel lan buraya. Buraya gel. Seven mi la beni? Seven beni. Sen mi döversin ben mi? Vur 5 tane. Ben bir tane. Vur 5 tane. Ben bir tane vuracağım. Gel.
Bak kardeş, buralar bizden sorulur. Her önüne gelen öyle girip çıkamaz. Hadi girdin diyelim, çıkışın da olmaz zaten.
Abi şeye çok gülüyorum. Böyle hani üstünde erkeklerin falan böyle fosforlu hırkaları oluyor ya hani. Hem böyle onu gördükleri zaman diyorlar ya hani üstündekinin geleceği senden daha parlak falan yapıyorlar ya, ona çok gülüyorum ya.
Bana muamele yapma oğlum. Bana muamele yapma. Sen sana ayık ol bireme. Sen sana ayık ol.
Yani biz de kendimize göre anladın.
Kız sokaktan geçiyormuş. Oğlan demiş 50 kuruş verse alan tırık. Ve kız demiş ki ne kadar da semt çocuğu bir erkek.
Aga, öncelikle semt çocuklarını burada torbacı olarak tanıtıyorsunuz. Bak semt çocukları kadar delikanlı insan bulamazsınız ha. Bak insan diyorum. Şşş, çok ayıp.
Hayırdır?
Hayırsa camiye ver lan yavşak derler bizim köyde. Semt neymiş amına koyayım.
Semt bizim, ev kira.
Belki de Zeytinburnu'lu olmasaydık hepimiz cennete gidecek çocuklardık hani ayıktır.
Burada en sevdiğim top bu top, biliyor musun Tayfun kardeş? Bak hedefe giderken nasıl döne döne gidiyor. Ama hayatta bazı gevşekler var. Hedefe giderken götü başı ayrı oynuyor.
Siz oynayın şişe çevirmece.
Bizse sigara döndürmece.
Sizde üç doğru bir cesaret.
Bizde de iki duman, gerisini sen hayal et. Anlıyor musun kirve? Hı?
Hayat 7000 devirden sonra başlar. Ya elektrik keser, yanlarsın ya da motoru kucağına alınca anlarsın. Kips.
Ayhan iyisen, atiksen, pratiksen, hoşsen hoş ama boşsen boş.
Az mı isyan ettik beraber yaptığımız tatlıyı yerken? Sen yoktun yanımda, Naci abi vardı karşımda. Sorma bana, Naci abi anlatsın beni sana. Gel gör alemi tatlıcıdan beterim. Elimde tatlı tepsim gece gündüz gezerim. Sanma ki tatlıcı ağlam.
Geçme Orduyeri Köprüsü'nden korkutucu vakvakları, amıya çam ağacı dikerin toplarsı kozalakları.